Bu dersimizde kültür bölgelerinin oluşumu ve dağılışı ile ilgili ölçme değerlendirme kısmını sizlerle beraber işleyeceğiz. İlk olarak boşluk doldurma sorularımız olacak. Tarihsel ve toplumsal gelişim süreci içerisinde oluşturulan maddi ve manevi değerlerin bütününe nokta nokta denir. Dersimizde söylemiştik. Ne denirdi? Kültür ismini veriyoruz gençler. İkinci boşluk doldurmamız, dünyanın en eski kültürlerinden biri olan Türk kültürü nokta nokta kökenlidir. Nereye kökenlidir? Yine dersimizde söylemiştik. Orta Asya kökenli olarak karşımıza çıkmakta. Üçüncü boşluk doldurmamız, bir kültürün doğduğu, ortaya çıktığı ve dünyaya yayıldığı yere nokta nokta adı verilir. Tabii ki yine dersimizde anlatmıştık. Kültür ocağı ismi verilmektedir. Dördüncü boşluk doldurmamız, etnik bakımından çok farklı toplumları içinde barındıran nokta nokta kültür bölgesinde en yaygın inanış biçimleri Konfüçyanizm ve Budizm'dir. Buraya gelecek nedir gençler? Çin kültür bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Son olarak Bozkır kültürü olarak da adlandırılan nokta nokta kültüründe çadır, at ve demirin önemi büyüktür. Evet, çadır, at ve demirin önemi büyükse ne diyoruz biz buna? Türk kültürü ismini vermekteyiz. Evet, doğru yanlış kısmına geldik. Batı kültür bölgesi kapladığı alan bakımından dünyanın en büyük kültür bölgesini oluşturmaktadır. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki doğrudur. Coğrafi keşiflerle değişik bölgelere giderek kendi bölgelerini ne yapmışlardır? Kültürlerini o bölgeye aktarmışlardır. Tabii sömürgecilik faaliyetleri de bunun içinde sayılabilir. Dini inançlar, dil, gelenek ve görenekler kültürün manevi öğeleridir. Tabii ki bu doğru mudur, yanlış mıdır diye soruyoruz. Cevabımız doğru olacak. Dini inançlar, dil, gelenek ve görenekler kültürün manevi öğeleridir arkadaşlar. Türk kültürünün temel geçim kaynağı ticarete dayalı olarak şekillenmiştir. Doğru mudur, yanlış mıdır? Tabii ki yanlıştır. Tarım ve hayvancılığa dayalı olarak şekillendiğini dersimizde anlatmıştık.
Hukuk kuralları kültürü oluşturan önemli maddi unsurlardır. Hukuk kuralları kültürü oluşturan önemli maddi unsurlardır. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki yanlıştır. Manevi unsurlar olarak karşımıza çıkması lazım. Bundan dolayı yanlıştır. Latin Amerika kültür bölgesinin oluşmasında İspanya ve Portekiz'in büyük katkısı vardır. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki doğrudur. Latin Amerika kültür bölgesinin oluşmasında sömürgecilik, coğrafi keşiflerin olması İspanya ve Portekiz'in katkısını had safhada arttırmıştır. Bundan dolayı doğrudur gençler. Evet, 2-3 tane de test sorumuz olacak. Bunları sizlerle beraber yapacağız. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Türk kültürünün genel özellikleri arasında gösterilemez? A. Köklü bir kültür olması. B. Denizcilik faaliyetine ait izler taşıması. C. Dünya barışını ve insan sevgisini esas alması. D. Göçebe ve yerleşik yaşam tarzına ait unsurların bulunması. E. Kültürü oluşturan unsurlar içerisinde dini simgelerin bulunmaması. Evet, burada bakacak olursak B şıkkında denizcilik faaliyetlerine ait izler taşıması. Türk kültürünün genel özellikleri Orta Asya olduğundan dolayı, Orta Asya'da denizcilik faaliyetleri de bulunmadığından dolayı ne yapamayız? Türk kültürünün genel özellikleri arasında B şıkkını göstermeyiz. Türkler yerleşik hayata geçtikten sonra pek çok mimari eserler yapmışlardır. Aşağıdaki simgelerden hangisi Türklerin göçebe yaşam tarzından yerleşik hayata geçtiklerine kanıt olarak gösterilemez? A. Hamam, B. Cami, C. Köprü, D. Kilim, E. Kervansaray. Şimdi yerleşik hayata kanıt olarak gösterilmesi, yerleşik hayata geçiyorsan hamam yaparsın, cami yaparsın, köprü yaparsın, kervansaray yaparsın, kilimcilik faaliyetinde bulunursun. Ancak göçebe tarzdayken, yaşam tarzındayken de yine kilimcilik faaliyeti ne yapılıyordu? Faaliyeti gösteriliyordu. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı olarak belirtiyoruz. Yukarıda verilenlerden hangileri kültürlerin maddi unsurları arasında gösterilebilir? Barınak türleri, ahlak kuralları, inanç sistemi, giyinme tarzları. A 1 ve 2, B 1 ve 4, C 2 ve 3, D 2 ve 4, E 3 ve 4. Tabii ki burada ne diyor? Maddi unsurlar arasında gösterilir dediğinden dolayı cevabımız gençler B şıkkı, yani barınak türleriyle giyinme tarzları olacak. Manevi demiş olsaydı 2 ve 3 olacak.
Aşağıdaki ülkelerin hangisi Latin Amerika kültür bölgesinde yer almaz? A. Portekiz, B. Brezilya, C. Meksika, D. Arjantin, E. Şili. Tabii ki cevabımız Portekiz olacak. Latin Amerika kültür bölgesinde yer alan bir ülke değildir. Latin Amerika'da Brezilya, Meksika, Arjantin, Şili ülkeleri yer almaktadır. Dersimiz burada sona eriyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.